Yaklaşık beş bin yıl önce uzun süre ayakta kalan antik bir uygarlık bulunuyordu. Kendilerini Tanrı'nın oğlu olarak kabul eden firavunlar tarafından yönetilen Antik Mısır uygarlığı, dünyaya mumyalar, lahit mezarlar, kendilerine özgü yapılar ve Antik Mısır kültürünü katmıştır. Ancak bununla birlikte Antik Mısır hakkında hala gün yüzüne çıkartılmamış pek çok sır bulunmaktadır. Bu sırlardan biri de büyü ve büyücülüktür. üç bin yıl boyunca Antik Mısırlılar büyü çalışmalarını el üstünde tutmuş ve neredeyse günlük yaşamlarının her alanlarında çeşitli amaçlar ile büyü kullanmışlardır. Onların dünya görüşleri sadece bu dünyada olanlarla kısıtlı değildi. Onlar aynı zamanda bilinmeyen alemlerdeki şeytanlar ve diğer ruhani varlıklarla da ilgileniyordu. Var oldukları süre boyunca büyü ve büyücülük hakkında çeşitli uygulamalar geliştirmiş olan Antik Mısırlıların büyü hakkında bilgisi çok ileri düzeydeydi. Sıradan bir Mısırlı bile günlük hayatında çeşitli tılsımlar yapıyor ve bunları takarak dolaşıyordu. Efsaneye göre bu ileri düzeydeki büyücülük bilgisi onlara Hermes Trismegistus tarafından verilmişti. Dinler tarihinde geriye doğru gittiğimizde Hermes'den sık sık söz edildiği görülür. Özellikle Yahudilikte Hanok, Zerdüştlükte Huşenk, Hristiyanlıkta Eno, Yunan mitolojisinde Hermes, Roma'da da Merkür olarak alınır. Hatta bu kişiler Kur'an'da da geçer ve oradaki adları ise İdris'tir. Bununla birlikte Hermes Antik Mısır'da da geçiyor ve buradaki adı genellikle Tut olarak bilinmektedir. Antik Mısır'da bilgelik, okuma ve yazma tanrısı olarak anılan Tut, efsaneye göre Merkür nasıl güneşe en yakın gezegense o da tüm yaratılmış insanlar içerisinde tanrılara en yakın olanlarından biriydi. Görevi ise tanrısal mesajların yeryüzüne iletilmesi ve onların insanların anlayabileceği şekilde sokulmasıydı. Tut, mitolojide her ne kadar bir tanrı olarak geçse de Mısırlılar onu bir tanrıdan daha çok bir hükümdar ve insanların kutsal öğretmeni olarak görüyor ve ona çok büyük saygı duyuyorlardı. Mısır'da yaşayan insanlar Mısır'a yaklaşık on altı bin yıl önce Tut'un önderliğinde Atlantis'ten geldiklerine inanıyorlardı. Bununla birlikte Tut, Mısır piramitlerinde ibis kuşu olarak resmedilmiş ve elinde genellikle bir kalem ile her şeyi kaydettiği papirüsleriyle gösterilmiştir. Mısır mitolojisindeki inanışa göre Tut, yazıyı icat ederek yazı ve simyayı insanlığa armağan olarak vermiştir. Hatta Tut'un her zaman Mısır tanrılarının konuştuklarını papirüse yazarak kaydettiği ve bunları daha sonra kitap haline getirerek sakladığı anlatılır. Mısırlıların tapınaklarının içerisinde bulunan kütüphaneler olan hayat evlerinde pek çok türde çeşitli metin saklıyorlardı ve onlara bu metinlerin çoğu Tut tarafından yazılmıştı.
Örneğin milattan önce üçüncü yüzyılda yaşayan Mısırlı tarihçi Manetho, Tut'un otuz altı bin beş yüz yirmi beş sayfalık kitap yazdığını söylemektedir. Tut'un yazdığı bu öğeler içerisinde çok önemli bilgiler bulunuyordu. Örneğin milattan önce kitabı ölenlerin mezarlarına bırakılan papirüslere yazılmış dua ve sihirlerden oluşuyordu. Nefes kitabı ise ölen insanların öbür dünyada var olmaya devam etmelerini sağlamak için yazılmıştı. Zümrüt tableti ise simyacılık ve büyücülük hakkında bilgiler içermekteydi. Ancak Tut'un yazdığı bu kitapların en önemlisi Tut kitabıydı. Efsaneye göre Tut kitabını elde eden kişi hayvanlarla konuşabilir, dünyayı ve diğer astronomik cisimlerin fiziğini anlayabilirdi. Hatta dünyaya, denizlere, havaya ve gök cisimleriyle ilgili sıralara sahip olabilir, aynı zamanda zihinler arası yolculuk yapma gibi güçleri elde edebilirdi. Ancak bu kitabı sadece özel eğitime sahip rahiplerin okuyabileceğine inanılıyordu. Örneğin ilk piramidi yapan kişinin bu rahiplerden biri olduğu ve Tut kitabını okuyarak onun yardımıyla ilk piramidi tamamlandığına inanılıyor. Tut kitabı hakkındaki en büyük gizem ise hiç kimsenin bu kitabın nerede olduğunu bilmemesi. Kimse Tut kitabının yerini bilmese de bazı antik yazılarda bu gizemli kitabın nerede olduğuna dair bazı ipuçlar veriliyor. Kitap bir nehrin ortasında. Bu nehrin ortasında bir demir kutu var. Demir kutunun içinde ise bronz kutu var. Bronz kutuda da bir ahşap kutu. Ahşap kutu, fil dişi ve abanozdan yapılmış bir büyük kutu daha var. Fil dişi ve abanoz kutusunda ise gümüş bir kutu var. Gümüş kutuda da bir altın kutu. Altın kutunun içerisinde ise Thoth'un kitabı var. Bu yazıtlarda geçen nehir hala Mısır topraklarına kaynak sağlayan Nil Nehri'ndedir. Yani bu yazıtlara göre kitap Koptos bölgesi yakınlarında Nil Nehri'nin derinliklerinde bir dizi kutunun içerisinde saklanıyor. Halk arasında geçen bir efsaneye göre ise Mısırlı prenses Neferkaptah Tut kitabının saklı olduğu kutuyu bulmuş ve onu koruyan zehirli yılanlarla savaşarak kitabı almıştır. Ancak kitap Tut'tan çalındığı için tanrılar Neferkaptah'ı, karısı Ahver'e ve oğlu Mebi'yi öldürerek Neferkaptah'ı cezalandırır. Bunun üzerine Neferkaptah intihar eder ve Thoth kitabıyla birlikte gömülür. Ancak nesiller sonra Setne Kanmas adında bir Mısırlı Neferkaptah'ın mezarına inerek Thoth'un kitabını çalar. Setne kitabı elde ettikten kısa bir süre sonra baştan çıkaran güzel bir kadınla tanışır. Bu kadının amacı Sente'nin çocuklarının öldürülmesi ve kendisini Firavun'un önünde küçük düşürmesidir. Ancak Sente bu kadının ve onu yapmaya çalıştıklarının Neferkaptah'ın hayaletine yarattığı bir illüzyon olduğunu fark eder ve lanetleme korkusuyla Setne kitabını Neferkaptah'ın mezarına tekrar geri koyar ve mühürler.
Bir diğer hikayeye göre ise Thoth'un kitabı yetmiş sekiz altın tablet üzerine yazılmıştı. İlerleyen yıllarda bu altın tabletler kayboldu. Ancak tabletlerin kopyaları bazı rahipler tarafından önceden çıkartılmıştı. Diğer bazı rahipler ise Thoth'un kitabından aldıkları cümleleri ile sıfırdan büyü ve ona benzer kitaplar yazmış, ancak sonuç olarak bu kitaplar ya da bu kitaplara ait metinlerden elden ele dolaşarak insanlar tarafından anlaşılamamıştı. Örneğin bazı yerlerde Vuik el yazması, Şeytan İncil'i, Soyga kitabı ve buna benzer diğer büyülü kitapların Thoth'un kitabından esinlenerek yazıldığı anlatılmaktadır. Bu kitaplarla beraber Thoth'un kitabının metinleri beşinci yüzyıldan bu yana birçok çeşitli eserlere vurgulanmıştır. Hatta Engizisyon Mahkemesi Thoth kitabının sahiplerinin başlarına çok kötü olaylar geldiği için ve kitabı kullanmanın günah olduğunu söylediği için Thoth kitabının tam otuz kopyasının yakıldığını belirtmiştir. Fakat hiçbir zaman kitabın tamamı ya da aslı ele geçirildi mi geçirilmedi mi bununla ilgili bir bilgi yok. Günümüzde Thoth kitabına ait olduğu söylenen çeşitli papirüs parçaları Berlin, Paris, Viyana, Floransa ve Kopenhag'da sergilenmektedir. Ancak bu parçaların gerçekten kitabın parçaları olup olmadığı da bilinmiyor. Gizemli kitaplar içerisinde Thoth kitabının önemi çok büyük olsa da onun hakkında görmezden gelinemeyecek bir gerçek var. Thoth kitabı her ne kadar birçok tarihi metinde ve kaynakta geçse de kitabın sadece adı ve önü bulunuyor. Bunun haricinde kitap hakkında Thoth kitabı olduğuna dair iddia edilen yırtık papirüs parçaları dışında bir delil bulunmuyor. Belki de bu kitap sadece Mısır mitolojisinde geçen ve gerçek olmayan bir kitaptır. Ancak kim bilebilir? Belki de Thoth kitabının bir kopyası bir safhada yıllardır bekleyip duruyordur. Ta ki bilen ve anlayan bir alıcı çıkana kadar. Ne olursa olsun mitolojik bir inanca, felsefeye yön veren düşünce sistemlerine temel atması ve tanrısal boyutlarda olsa bile bilginin antik toplumlarca bu kadar önemsenmesi çok ilginç. Sonuçta dönemi baz alacak olursak herkesi her şeye inandırmak çok da kolay olmasa gerek. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.